Herkese selamlar. Bugün e, Courseplay'de öğretici serisine devam ediyoruz. Hasat işini öğreteceğim. E, hasat yapacağız bugün. Öncelikle e, Courseplay'i sağ tıkla açıyoruz. Yani herhangi bir ekrandayken normalde sağ tıkı kullanmıyorsunuz bildiğiniz. Sağ tıkladığım zaman bu ekran geliyor. Bu ekranı isterseniz delete ile kapatabilir, farenizi de yok edebilirsiniz. İsterseniz gelip buradan diyelim ki bu açık böyle oynuyordunuz. Sağ klik yapıp buradan kapatabilirsiniz. Şimdi araca geçtik. Geçen bölümde göstermiş olduğum ayarlardan farklı olarak, çünkü sadece bu vardı. Şimdi bu var. Garip bir şey. Kurs yöneticisi diyor. Kaydetler falan var. Kurs düzenleyicisini var. Araç ayarları vardı. E, araç ayarları şu an için pek e, ihtiyacımız olan bir şey değil. Birkaç şey göstereceğim. O zaman mantıklı olacak kullanmak, oynamak. Şimdi öncelikle isterseniz delete ile farenizi getirip bunu açın. İsterseniz sağ klik yapıp e, kurs yok yazan yere tıklıyoruz. Ben burayı biçmek istiyorum. Buradan gördüğünüz gibi C P saha çalışması çıktı. Normalde işte böyle garip garip şeyler çıkıyor. C P çalışma sahası çıktı. Eğer buradan yapmak istemiyorsanız bunu kaybedip gelip buradan işçi menüsünden iş oluştur dersiniz ve C P saha çalışmasını ayarladıktan sonra alan konumunu alan konumunu alıyoruz ve çalışmak istediğimiz yere koyuyoruz. Ancak dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tam aldı mı? Çünkü bazı tarlalar çok yakın olursa birbirine e, bazen yapay zeka bunu algılayamıyor ve şu tarlayı ikisini birleşikmiş gibi yapıyor. Tabii ki bundaki aralık çok büyük. Benim bahsettiğim çok küçük aralar böyle, hani küçücük aralar, bir insanın yani oyundaki karakterimizin anca geçebilecek kadar aralarda bazen onu da görüyor. O yüzden kendiniz çizmeniz gerekiyor. Kendiniz çizme nasıl oluyor? Yani kendi, kendimiz çizme dediğimiz şey ne? Geri geliyoruz. Şimdi aracımız seçili. Aracımızı seçmeyeceğiz. Herhangi bir yere tıklıyoruz. Aracımızı seçmedik. Özel alan çiz diye bir şey çıktı. Özel alanı çiz diye bir şey çıktı. Tıklıyorum buna, neymiş? Sağ tıklama ile özel alan çizgilerini çizin diyor. Geliyorum. En köşesi burası mı? Şuradan aldım. Buradan aldım. Buradan aldım. Buraya koydum. Böyle getirdim ve tamamladım. Özel alanı kaydet diyorum. Evet diyorum. Özel alanın ismini değiştirebiliriz. Burası bir özel alan değil. Bunu yapmamıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Yapmayın zaten. Tarlayı seçiyor ve hiçbir problem yoksa bunu yapmanıza gerek yok. Özel alanı silemiyoruz çünkü bir bug, bug olmuş. Silinmiyor yani. Ee, neyse önemli değil. Diyelim ki iş oluşturacağız. Topliner şu anki kullandığımız araç. Burayı hasat edeceğiz. Buğday hasatımız var. Geliyoruz. C P çalışma sahası diyoruz. Alan konumu seçiyoruz. Alan konumu seçtikten sonra başlangıç ilk yol noktası diyor. İşte can alıcı sorunlar şeyler burada. Hedef konum önemli değil. Hedef konumu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Hedef konum hiç önemli değil. Kalsın aynı yerinde. C P rota oluşturucuyu aç diyor. Şimdi bizim başlığımız altı metreymiş. Direkt kendisi zaten bunu görüyor. Ama her zaman iki tık indirmenizi tavsiye ediyorum. Neden? Dönüşler yapabiliyor, bir şeyler yapabiliyor. En iyisi bu. Şimdi çoklu araçlar var. Bu rotada kaç tane çoklu araç çalışacak? Yani kaç tane araç çalışacak? Bir tane mi biç-, biçer döver çalışacak? İki tane mi? Üç tane mi? Dört tane mi? Beş tane mi? Beşe kadar da yanlış. Evet, beşe kadar, yani beş tane biçer, biçer döveri bir şeylerde çalıştırabiliyorsunuz. Bu yüzden bunun doğru seçildiğine emin olun. Genellikle zaten ilk olarak bir oluyor. Eğer iki tane çalıştırıyorsanız iki yapmanız gerekiyor. Çoklu çalıştırmayı da size göstereceğim. Çünkü çoklu çalıştırmada biraz insanların kafası karışıyor. Burun sayısı diyor arkadaşlar. Şimdi ben size bunu çok e, net göstermek istiyorum. Şu şeyi şöyle kenara aldım. Burun sayısı yok, tamam mı? Hiçbir şey değiştirmiyoruz. Ada modu daire diyoruz. Kursu oluşturdum. Gördüğünüz gibi şuradan başlayacak. Gidecek, gelecek, gidecek, gelecek, gidecek, gelecek, bitirecek. Burun sayısını açıp burun pürüzsüz yaptık. Gördüğünüz gibi başka bir şey ellemiyoruz. Yani sadece burunu bir yaptık ve bir şeyler geldi. C P çal-, e, çalışma sahası, şey, saha çalışması oluşturdu. Bakın farklı oluşturdu. Kapattım bunu. Açtım.
Gördünüz mü farkı? Şimdi artık dönecek. Dönerek çalışacak burada. Ama eğer bunu merkez yaparsak daha farklı yaptı. Pürüzsüz değil de keskin yaparsak daha farklı yaptı. Ben size bir şey için önerebileceğim en iyi ayar, tek bir araç çalışıyorsa eğer bir burun sayısı, merkez ve keskin olması. Bypass modu da e, bypass yok olabilir. Çünkü burada bir yere takılam- takılmayacak, yani takılabileceği bir yer yok. Eğer ağaç falan varsa bunu daire yapabilirsiniz ya da basit yapabilirsiniz, fark etmez. Basit yaparsanız yanından geçip gider. Daire yaparsanız etrafında döner. O şeyin etrafını güzelce biçer. Ondan sonra devam eder yine aynı yolundan. Ama ben e, burada kullanmadığımız için bypass yok yapacağım. Sağ çalışması kursu oluşturdum. Bir daha oluşturdum. Geldim şimdi e, Delete'me bastım. Delete tuşuna ya da sağ kliğe bastım. Açtım bunu. Sağ, bakın sağ kliğe basınca açılıyor. Şimdi hiçbir şey görmüyorum. Şu göze basarsam şu an gitmem gereken yolu görürüm. Bu göze basarsam tüm yeri görürüm. Yani bu yeşil olduğunda tüm her şeyi gösterir. Bu sarı sadece başlangıç noktasını gösterir. Yani başlangıçtan önünüzde gidebileceğiniz yeri gösterir. Devam etmeniz gereken yeri gösterir. Şu an devam edeceğimiz yeri gö- yere gidiyoruz. Yani ilk başlayacağımız yere. Burada da güzel ve dikkat edilmesi gereken bir konu var. Aracımız açık. Şimdi başlangıç noktamız orası gördüğünüz gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle yapıyorsam evet. Ok yönü gördüğünüz gibi şu tarafa doğru gidiyor. Arkama doğru gidiyor. Yani benim buna göre yer almam gerekiyor. Bir e, vereyim. Dönüyorum. Buradan başlayacakmışız. Hiç yani problem etmeyin. Buradan başlayabilir. İstediği yerden başlatır. Hiç sorun değil yani böyle tarlanın ortasından girmesi falan. Geldik. Biz ekinleri ezmemeye dikkat ediyoruz. Çünkü bizim şeyimiz ezmeyecek. Şimdi en yakın yol noktası değil, ilk yol noktası diyorum. Başlatıyorum. Arkada kaldı. Hiç önemli değil. Bakın ezmiyor gördüğünüz gibi. Şu arkada kalanı problem etmeyin. Şu arkada kalan hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şimdi ben bunun önüne geldim. Normalde biliyorsunuz oyun içinde olan bizi ezmiyor. Yani bizden biz olduk mu hemen duruyor, bir sapıtıyor, bir şeyler yapıyor. Ama bu devam ediyor. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Şimdi saman yığını açık gördüğünüz gibi ve bu, bunu Ö'ye kapa bassanız da kapatamayacaksınız. İsteseniz de kapatamayacaksınız. Bunu nasıl kapatıyoruz? Araç ayarlarımız var. Araç ayarlarına geliyoruz ve buradan saman şeridini kapatıyoruz. Saman şeridini şu an kapattı. Kapatıyor. Peki ben yedi dakika diyor bu arada, gösteriyor. Ben mesela çalıştırdım bunu diyelim ki ve şöyle bir şey yaptım. Geldim yanlış yere gittim. Ya da işte ne bileyim gittim boşalttım, dolmuştu. Açtım borusunu boşalttım. Sonra geri geldim ama nereden başlayacağım? İlk yol noktası seçili ve hala ilk başa gidiyor, en baştan başlıyor. Hayır. En yakın yol noktası diyorsunuz. Şunu açıyorsunuz. Mesela nerede kalmışız biz? Orada kalmışız. Gideyim ben kendim orada başlatayım mesela. En yakın yol noktası neresi orası. Kafasını şey alıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle gelip şurada ben şunu açıp şöyle başlatıp şöyle başlatırsam eğer gördüğünüz gibi kafa en yakın, siz insan içindeki insan olan siz en yakın neredeyseniz orası en yakın yol noktası alır ve başlar, devam eder. Gördüğünüz gibi başladı. Buraları ben ezdim maalesef ama bizimki ezmiyor. O da güzel. Şimdi çalışmasına devam ediyor. Bu şekilde yedi dakika yirmi altı saniyede bitirecekmiş ve beş nokta sekiz ile çalışıyor. Bunu daha da kısabilirsiniz. Bakın kıstığınızda önde kırmızı bir şey çıkıyor. Kırmızı bir şerit. Bunu beş nokta sekiz yaptık. iki tık düşürdük. Kaç metre olursa olsun iki tık düşürmenizde fayda var. Bu bu şekilde altı dakika kırk sekiz saniye boyunca biçecek. Videomuz bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.